Herkese yepyeni bir günden selamlar. Arkadaşlar, Hoi An'dayız. Hoi An'da çok güzel bir tura katıldık. Buraya gelip de mutlaka yapılması gereken aktivitelerden bir tanesiymiş bu. Coconut botlarla bu güzel yerde güzel bir tur yapacağız ve bu bütün günümü sizinle paylaşıyor olacağım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirin bir yerleşim yerindeyiz. Muhtemelen nehre doğru yürüyoruz şu anda. Evet.
Rồi, vô.
Here. Buradan yürütecek bizi sanırım. Aman tanrım. Tahta bir merdiven üzerinden yürüyoruz. Evet dostlar. Meşhur coconut botlar. Bekleyin diyor. Gördüğünüz gibi bu nehirde güzel bir tur yapacağız. Burada. Bize şimdi tur dağıtıyor. Hello. <laughs> Thank you so much. Evet dostlar, sularımızı da aldık ve devam ediyoruz. Al canım bunu tut. Evet. Şimdi yavaş yavaş bu botlara doğru bineceğiz. Evet dostlar, abicimiz bizi aldı ve <laughs> böyle basketlerin içerisinde ilerliyoruz. İnanılmaz eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bayağı çılgınlar. Gerçekten.
Okay.
Evet.
Yeah!
Yeah! <laughs> Ay, çok çılgın bir abimiz var burada. Yes, yavaş yavaş ilerliyoruz. İnanılmaz korkuyorum. Umarım bizi zorda bırakacak hareketler yapmaz. Çılgınca bir abiye benziyor. Dur bakalım. Nehirde turluyoruz. Aa, süper. Bakar mısınız?
Coconut.
Coconutları gösteriyor bize. Hem rehberlik yapıyor. Thank you so much.
Oh yeah.
<laughs> Hem rehberlik yapıyor hem de bizi gezdiriyor.
Yeah, okay. Yeah, yo.
Ha. Yes.
iPhone, iPhone, iPhone.
iPhone telefonu ver de fotoğraf çekelim diyor. Böyle arada durup bizim resimlerimizi çekti.
Ra để trung lắng vé trần ra. Trung đổ thì ra lắng vé trần ra.
Dünyanın farklı yerlerinde güzel geziler yapmaya Işıl ve Rotası ile beraber devam edeceksiniz. <laughs> Video.
When you from?
I'm from Turkey. Turkey. Turkey.
Yeah.
Turkey. Turkey.
It's okay.
Yeah.
It's okay. Number one.
Yeah. Süper, süper. Number one country. <laughs> Süper ya, çok mutlu. Very happy. My friend. Ay çok çılgın bir adam ya. İnşallah bizi bir zarar ziyan yaptırmadan geri döndürür. Gerçekten acayip çılgın bir adam bu abi. <laughs> Süper. İnanılmaz güzel böyle coconut ağaçlarının etrafında nehir turu yapıyoruz. Harika. Gördüğünüz gibi arkada harika bir manzara. Bakar mısınız arkadaşlar? Suyun içerisinde kokonatlar. Bunlara baby coconut diyor abim. Hem geziyor hem bize rehberlik anlatıyor.
Bao nhiêu năm chú đó vẫn chụp bán đâu, chụp được chụp nữa.
Dur abim dur. Muhteşem bir manzara. Sabahın köründe yola çıktık. Otel bize burayı ayarladı. Kişi başı 280 TL'ye bizi yarım saatlik bir yolculukla böyle güzel bir köye getirdi. Nehirde bu arkadaşlar bizi karşıladılar. Birer tane su verdiler ikram olarak ve yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Harika.
Ole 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 ole.
Oley oley.
Oho hadi.
Ole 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 ole.
Oley oley oley.
Oh, mà cấm lắm sợ.
Bak.
Ốp ốp cấm lắm sợ.
Hop. Oh, size. Oh.
Rất mà lại.
<laughs> Bize de oyun oynatıyor, dans ettirmeye çalışıyor. Dedim ya size birazcık çılgınlar.
Yeah. Okay.
Süper, thank you.
Yes.
Harika bir şey.
Hả? Khách đây vẫn không nghe rõ nước gì chi á.
Rồi. Không phải con hả?
Dur aşkım arkamda. Canım. Hoi An'da harika bir şekilde gezimiz devam ediyor.
Yeah.
Bakar mısın ne kadar güzel.
Yeah, come, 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 come.
Ördekler harika ya. Çok tatlı.
Quay thiêu.
Uy, süper.
<laughs> Quay thiêu nhâm nhâm.
Yeah, süper. <laughs> Cımbır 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 diyor. Bak burada da kok şeyler var. Süper. Çok güzel. Ha, burada çok insanlar kalabalık bu ileride. Demek biz tam başlangıçtan şey yaptık, bindik. Burada bayağı bir yoğunluk görüyorum.
Còn cái thống mà nãy bo người nó có ông dò nó không đi đó.
Hoi An'da gelirseniz yapılacaklar listenizin başına mutlaka <clears throat> coconut boatlarla ilerlemeyi, yes yes, mutlaka, yes yes,
Yeah, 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 yeah. Ale, ale, ale. Yeah, yeah, yeah.
dans ediyor bizimki.
Ale, ale, ale.
Mutlaka bunu listenizin içine alın dostlar. Çok mutlu olacaksınız. Çok keyifli bir gezi. Bu coconut botların da çıkış noktası şöyle olmuş. Biliyorsunuz Fransızlar buraları yüzyıllarca sömürmüşler. Fransızlar ağır vergi yükü getirmişler buradaki yaşayan insanlara, köylülere ve balıkçılara. Ve balıkçılar da düşünmüşler biz ne yapabiliriz bu vergilerden kurtulmak için diye. Bu coconut botları icat etmişler ve bu coconut botlara belirli sayılar falan yazmışlar. Herkesin kendi belli olsun botu diye. Ve vergi ödemekten kurtulmuşlar. Gördüğünüz gibi insanoğlu hayatı ne kadar zorlaşırsa üretkenliği de o kadar çok artıyor diye düşünüyorum. Ve balıkçılığını bu coconut botlarla yapmış gibi geçimlerini sağlamışlar. Günümüzde ise coconut botlar turizm amaçlı gördüğünüz gibi inanılmaz rağbet gören bir aktivite, turistik aktivite alanı olmuş dostlar. Coconut botların çıkış noktası aslında buymuş.
Yo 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 yo. <laughs> La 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 la. <laughs> Yeah. <laughs> Go. <laughs> Yeah.
Süper.
La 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 la. Hey, cepet cepet cepet.
Mày mới gặp tôi ngay.
Hả?
Một cái gặp tôi ngay. Đấy.
Ok. <laughs> Không biết mùng mọc <laughs> quên nhỏ. <laughs> Go. La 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 la. Cepet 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 này mua về đây. Bóng mua hả? Ủa về lùm đó hả?
Ngâm chưa?
Đúng mà ngâm đi.
Mới về đó hả? Đây nó mới lao là mua rắn, làm rắn.
Burada böyle coconut botları çılgınlar gibi çeviriyor abi. İnşallah bize aynı şeyi yapmaz bizimki.
Lấy chân đi nha.
Yeah,
Yes. Evet dostlar, gerçekten çılgınca bir geziydi bizimkisi. Devam ediyordu aynı zamanda. Şimdi böyle kalabalığa doğru ilerliyoruz. İnanılmaz eğlenceli. Bizimkisi sanırım bizi döndürecek. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Biraz böyle korkuyor da değilim. Sürekli bize bir şeyler söylüyor ama anlayamıyoruz da. Dur bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi birçok turist burada böyle coconut botlarla geziyor. Bölgeyi tanıyor. Bu kültüre daha böyle kendini yakın hissediyor. Çünkü onların hayatı bu coconut botlarla devam etmiş. Geçimlerini buralardan böyle balıkçılıklar yaparak devam ettirmişler. Biz de onların kültürüne şimdi turistik amaçlı tanıklık ediyoruz. Hello. <laughs>
Chưa.
Yeah, yeah, yeah. Gördüğünüz gibi burada Gangnam Style yapıyorlar, dans ediyorlar. No, no. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çılgınlar gibi şov var burada. Şov yapıyorlar. Wow. Bizim tekne görevlimiz siz de yapalım dedi. Asla istemiyorum dedim. Çünkü korkuyorum. Oo, çılgınlar gibi dönüyorlar vallahi. Acayip yani. Yo, yapamam asla.
Buradaki görevli herkese söylüyor gelin döndürelim diye. Ama asla istemem, ben de yapamam yani. Önce yaparım diye düşündüm ama. Yo. Yapmak istiyor musun diyor.
Rồi lao đi. Vô. Ừ, quá. Lao đi. You. You know, same, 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 same. Vô. Okay. Bao nhiêu hú rồi cho bán cho rồi. Hú thử, hú thử. Đây đây. Không đây, không đo hú rồi.
Gerçekten çok keyifli. Hoi An'a gelirseniz bu botlarla bir tur yapmayı ihmal etmeyin. Çok keyifli. Tabii buraya geldiğinizde birçok böyle konsept var fotoğraf çektirmek için. Belli bir para veriyorsunuz. Bu arkadaşlar sizin fotoğrafınızı çekip buraya bir, böyle adeta stüdyo havası kurmuşlar. Size resimlerinizi hemen anında veriyorlar. Gerçekten çok ilginç bir detay bu da.
No, no, không phải.
Dediğim gibi turizm odaklı olmuş bu gezi aslında tamamıyla. Biz de fotoğraf çektirdik çünkü anı ölümsüzleştirmek istedik. Çok güzel de çıkartıp bize verdiler. Gayet güzel oldu.
I photo rapper.
Evet, fotoğraf.
Photo rapper.
Yes.
Yeah.
Bir numaralı fotoğrafçı buradaki.
Vietnam, Vietnam.
Vietnam'daki en iyi fotoğrafçı bizim fotoğraflarımızı kendisi çekti. <laughs> Süper.
Biết lộn cho đây vô chụp bán lấy ảnh có chụp sao rồi mới đi mua áo đâu biết được cái. Mày bao lên cho nó hết giờ rồi mà mày.
Çok keyifli, çok güzel. Harika ya. Gelirseniz mutlaka deneyin.
Rồi
Süper. <laughs> Şansımızda havada bugün böyle hafif kapalı. Çok sıcak ama kapalı. Böyle nemli bir hava var. Güneşten korunmuş olduk aslında. Bu bulutlar korudu bizi. O yüzden gezmek çok keyifli. Gördüğünüz gibi birçok turist de burada.
mẹ thì ra đây.
Hello.
Từ ra đây biết đồ ngồi ba thấy bò bò nãy ba lên như vậy.
<laughs> Süper.
Rồi em thái máy qua đây. Em thái đây.
Mẹ con lồn con cất.
Mà đang hệ thống mà đang lại đấy.
Bây vô chụp bán người đi áo biết đồ cái.
Gerçekten bu geziyi, bu turu ömrümün sonuna kadar unutmayacağım dostlar. Harika bir deneyimdi. Çok güzel, eğlenceli. Farklı bir kültürün, farklı bir yaşam tarzına aslında bir nevi tanıklık da olmuş olduk. Güzel balıkçılar var burada. Onların hayatını bir nevi yaşamış olduk. Zorlu şartlarda ne şekilde balık tutmaya çalıştıklarını biz o dönemlerde anlamaya çalıştık. Gayet güzeldi. Böyle güzel şovlar falan da oldu. Onları da izledik, çektim. Keyifli bir gezi oldu. Dediğim gibi gelirseniz, yolunuz düşerse bu bölgelere siz de bu deneyimi elde edebilirsiniz. Gayet güzel. Süper.
İsterseniz böyle yemek falan da yiyebileceğiniz restoranlar var. Hatta burada böyle katılıyorsunuz. Sabahleyin işte kendinize rezervasyon yapıyorsunuz önce. Sabahleyin geliyorsunuz. Burada aşçılarla beraber, yöresel buranın yaşayan kişileriyle beraber Vietnam mutfağıyla ilgili deneyimler elde edebiliyorsunuz. Onlarla beraber yemek pişirebilme durumunuz olabiliyor. Dilerseniz o gibi turlar da var. Pirinç tarlalarına gidebiliyorsunuz. Tarlalarda, köylerde bisiklet turlarına katılabiliyorsunuz. Aslında buraya geldiğinizde birçok yapılacak aktivasyon var. O yüzden Hoi An'ı tercih edin mutlaka. Da Nang'a gelecek olanlar için sesleniyorum. 45 dakikalık bir mesafe. Burayı es geçmeyin. Gecesiyle gündüzüyle gerçekten bambaşka, çok güzel bir adeta turizm şehri diyebiliriz. Burada yaşayan köylülerin evleri, iş yerleri. Kadın orada yemeğini yapıyor. Evleri bu şekilde dostlar. Hoi An köyünün evleri. Ops. Orman yanıyor mu? Ne yaptılar? Ekmek mi yapacaklar? Yemek mi yapacaklar? Neyi yaktılar böyle?
Yeah, cổng năm trời. Ô la
Ay, amcacığım ne yaptın sen birden ya? Yapma. Ay Allah'ım ya.
Oh yeah.
Ya amca ya başım döndürttün. Süper.
Yeah.
Ay süper ya.
Bye bye.
Süper süper. Evet dostlar, inanılmaz eğlenceli bir geziydi bizimkisi. Gerçekten çok eğlendik. Şimdi yavaş yavaş artık dönüyoruz. Çarşıyı gezilip görülecek diğer noktaları size gezdirmeye devam edeceğim. Gerçekten Hoi An'a bayıldım. Çok tatlı insanlar, çok köylüler özellikle inanılmaz sıcakkanlılar. Bu açıdan kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok da güzel bize gün geçirttiler. Eğlenceliler, dinamikleri, yani inanılmaz enerjik insanlar gerçekten. Ne diyecek bir şey bulamıyorum. Artık diğer tarafta görüşmek üzere. Süperdi.